Ona. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni otomobile hoş geldiniz. Bugün sizlerle anlatacağım mevzular var, yaşadığım olaylar var. Bunları anlatacağım. Hem de ufaktan bir dolaşacağız. Şimdi şöyle direkt konuya girmek istiyorum abi. Dur şuradan gidelim. Reis döneceğim zaten iki saniye bekleyemedin ki. Şimdi beyler mevzu şöyle. Ee, ben motorumu anlık bir kararla satma kararı aldım. Ee, sebebini ilerleyen kısımda anlatırım zaten. Benim motora yaptığım işlemleri zaten videomu izleyenler, detaylı şekilde izleyenler motora neler yaptığımı biliyorlar. Yani yaptığım masraflardan ve emekten sonra tabii ki de ben motorumu aldığım paraya satmayacaktım. Üstüne sonuç olarak o kadar masraf yaptım, motorun gidişi o kadar değişti vesaire. E, elbet yani fiyatını yüksek tutacaktım. Bu gayet normal bir şey. Ee, internetten birazcık gezdiğimde de işte sahibinden nokta com'da baktığımda da abi adam motoru yüzlük yapmış. Ee, kırk altı bin lira para istemiş. E ben de bunu gördüm lan, benim motorum yüz yirmilik yurt dışından o kadar parça getirdim, motorun A'dan Z'ye her şeyini değiştirdim. E gidişi de ortada. E ben niye daha az paraya satayım diye düşündüm ve motorumu kırk yedi bin liraya ilana koydum. Ee, ondan sonra birkaç kişi yazdı, onlarla takipçimmiş zaten. Her neyse abi, sonra ben dedim bari en azından takipçilerim de daha rahat ulaşsın diye Instagram'dan paylaştım. Ekstra olarak bir de YouTube'daki topluluk menüsünde orada kendi sayfanızda paylaşabiliyorsunuz. Dedim sonra oradan da paylaşayım, belki olur da takipçilerimden almak isteyen olur. Hem de takipçim olunca benim daha benim için daha iyi olur, hem de yabancıya gitmemiş olur motor diye oraya attım. Abi saçma saçma yorumlar geldi. Yok efendim motoru kırk yedi bin lira verilir mi? Ben motoru kırk yedi bin lira versem deliririm. Kafayı yerim. Bu motor kırk yedi bin lira etmez falan. Saçma sapan yorumlar gelmiş. Ben de birazcık sinirlendim. O yüzden böyle bir şey açıklama gereği duydum. Abi öncelikle ben motora kırk yedi bin lira yazdım. Abi isteyen alır, isteyen almaz. Ben kimseye zorla mal satmıyorum. Yani silah zoruyla satmıyorum abi. Adam kendi isteğiyle alır almaz. Ben buna bir şey diyemem. Yani verdiğim, istediğim parayı vermezse e ben de satmam. Karşı tarafta alamaz zaten.
Evet arkadaşlar, videomu izleyenlerin yüzde seksen üç nokta ikisi kanalıma hala abone olmamış. Rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.
Ya bu yüzden birazcık sinirlendim. İşte biri de yazmış işte araba veya motosiklette yaptığınız herhangi bir güncellemede işte e, motoru daha pahalıya satamazsın, öyle bir şey yapamazsın falan bir şeyler yazmış. İstediğimde yaparım abi. Benim motorum şu an yüz yirmilik yüz onluk gibi gidiyor. Ben gideceğim aldığım paraya satacağım. Yok ya öyle bir şey. E madem öyle anasını satayım. Eee markalar şu an özel seri diye motor üretiyorlar. Motor elli cc diye geçiyor ama aslındaki altındaki makine komple yüz yirmi C C'lik makine. Adam satıyor altmış yetmiş bin liraya, sorun yok. Ben motorumu yüz yirmi beş C C'ye e, blok ayrı çevirmediğim için neymiş efendim satamam. Yok öyle bir şey ya. Dayı sen de öyle bir yerde durdun ki. Ya bir de şunu düşünüyorum. Lan eve gelince aklıma geldi bu arada. Dedim acaba bu yorum yapanlar kim? Ya bakamadım, ne yalan söyleyeyim ama eminim ki bak yüzde doksan dokuz eminim. Ee, az önce anlattığım yorumları yapan arkadaşlar yüzde doksan dokuz benim bu yüz yirmi C C yaptığım videoyu izlemiştir. Ve onun altına da abi parçaları nereden temin edebilirim diye yazmıştır. Adım kadar da eminim buna. İşte öyle bir mevzu geçti bugün. Ee, motorun bu arada bagalarını hepsi beş gramdı. Fakat motor güzel gidiyordu ama birazcık yüksek devirli gidiyordu yani. Mesela şu anki olduğumuzda şu an motorum altı bin devirde. altı bin değil de belki altı bin beş yüz devirde bu şekilde yürüyordum. Ben de o yüzden bagaları bir tık ağırlatmak istedim. Ee, ağırlattım da zaten üç tane beş gram, üç tane de yedi gram baga koyduk. Şu an biraz daha böyle biraz toparladı. Motor eskisi kadar bağırmıyor. Ee, onun dışında abi karbüratör ayarı birazcık zengin karışımdı. Yani bayağı yakıyordu motor. O yüzden şunu en ortaya aldım. Şu an biraz daha az gidiyoruz ama biraz daha az yakıyoruz. Yakıt tüketimi de düşmüştür. Çünkü daha yeni yaptım. Çok bir yorum yapamıyorum. Yakıt tüketimi ile alakalı e, başka bir video yapacağım bu arada. E, çünkü merak ediliyor bir depoyla kaç kilometre gidiyorsun falan diye. Onu daha hesap edemedim abi. Sürekli gezdiğim için. O zaten bir videoya sığmaz. Bir videoda depoyu doldururuz, kilometreyi yazarız. Artık bir sonraki videoda biterse de orada da söylerim böyle böyle oldu diye. Ee, motoru niye satıyorum peki?
Abi şimdi şöyle, babamlar karavan aldı, çekme karavan. Arkadaşlar karavanı Şile'de bir plajda kiraladık. Yani yer tuttuk diyelim daha doğrusu. Ee, işte hafta sonları falan Şile'ye kaçmayı planlıyoruz ailecek veya biz kuzenler olarak veya ben kız arkadaşımla olur. Böyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. E, halihazırda gidecek bir motorum veya arabam yok, yüksek C C olarak söylüyorum. Çünkü ellilik motorla yüz küsür kilometre gidip gelmek birazcık eziyet olur. Ne yalan söyleyeyim. Ya o yüzden dedim bari motoru yükselteyim. Motorla gider gelirim diye düşündüm. O yüzden motorumu ilana koymak istedim. Aslında tamamen olay bu. Yani motorda herhangi bir sıkıntı olduğundan dolayı vesaire de ilana koymadım. Satmak amacım, kararım buydu yani. Aldıktan sonra paylaşırım zaten ne alacağımı. Motora baktı. O ne lan? Bagaları değiştirmem birazcık motoru şey yaptı. Uras mı lan o? Uras değildir ya. Bagalar biraz ağır. Ekstra bir de e, motordaki şu an hava yakıt karışımı biraz daha fakir karışım olduğu için top speed'im ister istemez düştü. O yüzden çok şey yapmayacağım. Yani ama amacım zaten zorlamak değildi motoru. Top speed olarak da kullanmak istemiyordum. Ses çok güzel bu arada Scrambler'ın. Acemi gibi lan. Çok güzelsin ya. Nasıl çok güzel ya.
Bu da manyak ha, ruh hastası amına. Motorun gidişi çok değişti ya. Evet beyler. O zaman videonun sonuna gelelim. Kendinize cici bakın.